Yaşam alanınızı kimlerle paylaşıyorsunuz? Çoğunun adını belki de bilmiyorsunuz. Oysa keşfetmek için başınızı kaldırmanız, kulaklarınızı açmanız yeterli. Genellikle onu göl kenarlarında görebilirsiniz. Kuğu, çok iri gövdeli, bembeyaz tüylü bir kuştur. Gagası turuncu, gaga beni ve gaga kökü siyahtır. Uzun boynunu zarifçe S şeklinde kıvırır. Gagası genellikle aşağıya bakar. Yüzerken kanatları kabararak kavisli bir şekil alır. Uçarken her kanat çırpışında kanatlarından yüksek ritmik sesler gelir. Ötüşü, ormanlarda, ağaç altlarındaki çalılıklarda veya kuru yaprak aralarında kendini gizleyen bir kuşla karşılaşabilirsiniz. Güvercin iriliğindeki bu kuşun adı çulluk. Alın ve yanakları açık kahverengi, gerdanı beyaz ve başı koyu kahverengidir. Yanağında gagasından başlayıp kulağına doğru uzanan bir şerit vardır. Yalnız gezen bu kuşlar hava kararmaya yakın civardaki tarlalara uçarak bazen de yürüyerek beslenmeye çıkarlar. Hava aydınlanmaya yakın tekrar ağaçlıklar arasına geri dönerler. Karadeniz bölgesinin sahil kesiminde biriken çulluklar Çoruh, Yeşilırmak, Kızılırmak ve Sakarya vadilerinde yaşarlar. Ötüşü, onu Türkiye'nin her bölgesinde yıl boyunca görebilirsiniz. Büyük baştankara, baştankaraların en irisi. Çoğu zaman siyah başı, iri beyaz yanak lekesi, sarı alt tarafı ve karnının ortasından geçen geniş siyah çizgisiyle rahatlıkla tanınır. Türkiye'de en çok Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerindeki orman ve ağaçlıklarda görülür. Ötüşü mü?
Boyunçeviren. İlk başta fark edilmesi oldukça zor. Boyunçeviren, diğer ağaç kakan türlerinden farklı olarak desenli giysisiyle kamufle olabilen bir kahverengi ağaç kakandır. Gagası kısa ve sivri, başı ise yuvarlaktır. Gövdesinde kahverengi benekler ve enine çizgiler vardır. Sırtının ortasında uzun ve koyu renkli bir çizgi vardır. Alt tarafı ince çizgili, boğazı ise altın rengi veya kremdir. Ağaç kakan ailesinden ağaç kabuğu rengi tüylere sahip yegane türdür. Kuyruğu uzun, geniş ve sık çizgilidir. Genellikle ağaçlardaki oyuklara yuva yaparlar. Ötüşü